Başkan Yardımcımız Allah'a şükür.
Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun. Hoş geldiniz. Hayırlı işler. İyisiniz inşallah.
Biz her zaman anavatanımız Türkiye Cumhuriyeti ile birlikte hareket ediyoruz. Aynen et ve tırnak gibi bir parçayız. İyi günde beraberiz, kötü günde beraberiz. Ülkelerimizin mutluluğu için hep çalışıyoruz. Bugün de o günlerden bir tanesi. Hem ülkemizdeki daha önce imzaladığımız iktisadi mali işbirliği protokolünü görüşmek, hem de ülkemizdeki 20 Temmuz'da açılışını yapacağımız Ercan Devlet Havalimanı'nın son geldiğimiz noktayı değerlendirmek için bir araya geldik.
İki kardeş ülke ve anavatan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile kader birliğine sahip iki ülkeden bahsediyoruz. Siyasetten ekonomiye bütün konularda işbirliğimizi devam ettiriyoruz. En son Cumhurbaşkanımızın ziyaretinde Ercan Havalimanı'nın 20 Temmuz'da ilk uçuşa açılması konusunda bir talimatları olmuştu, hazırlık yapılması konusunda.
Evet.
Kendisi de uçakla inmek istediğini ortaya koymuştu.
Evet.
Bu çerçevede çok iyi bir çalışma başlatıldı. Bizim kurumlarımız ve KKTC kurumları birlikte çalışıyorlar. İnşallah 20 Temmuz'da teknik bütün hazırlıkları tamamlayarak bu uçuşu gerçekleştireceğiz.
İnşallah.
Çok kıymetli bir yatırım, çok büyük bir yatırım gerçekten Ercan Havalimanı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de yeni vitrini, yüzü olacak inşallah. Kuzey Kıbrıs'a Türk Cumhuriyeti'ne giden herkes o havalimanından görmüş olacak ülkeyi.
Evet.
Dolayısıyla bir an önce açılmasını hepimiz arzu ediyoruz ve tüm gayretimizle bu yönde çalışıyoruz. Ben bunu hep birlikte başaracağımıza da yürekten inanıyorum.
İnşallah.
Diğer taraftan bugün iktisadi ve mali işbirliği protokolümüz resmi gazetemizde yayınlandı.
Evet.
İlk kabine toplantımızda, yeni dönemin ilk kabine toplantısında Sayın Cumhurbaşkanımız ilk imzayı bu protokole atmıştı.
<laughs> Evet.
Şimdi de bugün de tam sizin geldiğiniz gün resmi gazetede yayınlanmış oldu. Uygulamada bu suretle başlamış oldu.
Evet.
Ben bu yeni protokolün, iktisadi ve mali işbirliği protokolünün her iki ülke için hayırlara vesile olmasını, insanlarımızın refahının artmasına katkıda bulunmasını temenni ettiğimi belirtmek isterim.
Başlamış oluyor.
Tekrar Sayın Başbakanı ve heyetini burada görmekten büyük bir mutluluk duyduğumu belirtmek istiyorum. Bundan sonraki süreçte de sık sık toplantılarla, farklı seviyelerde görüşmelerle işbirliğimizi daha da ileriye her geçen gün taşıyacağız diyorum.
İnşallah.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Evet. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba. Hoş geldiniz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı Sayın Ünal Üstel, Başbakan Yardımcısı, Turizm, Kültür büyük memnuniyet duyuyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Can Timur, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakan Yardımcıları Sayın Abdullah Tancan ve Zafer Demircan ile biliyorsunuz bugün bu protokolümüz resmi gazetemizde yayınlandı. Cumhurbaşkanımız daha önce bunu imzalamıştı. İmzaladığımız 2023 yılı İktisadi ve Mali İşbirliği Anlaşması'nın onay sürecini üzere işbirliği projelerimizin ilerleme süreçlerini hep birlikte değerlendirmiştik. Saha ziyaretleri de gerçekleştirmiştik. Ercan Havalimanı yeni pist ve terminalinin hizmete açılması oluşturuyor. Biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız 20 isteğini, hedefini ortaya koymuştu. Biz de hep birlikte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türkiye yüzyılında her alanda kapasitesinin güçlendirilmesi, kendi kendine yeten ve üreten, sürdürülebilir bir ekonomiye sahip olması temel önceliklerimiz arasındadır. Türkiye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti İşbirliği'nin yasal dayanağını oluşturan 2023 yılı İktisadi ve Mali İşbirliği Anlaşması'nın onay süreci bugün itibariyle tamamlanmıştır. Daha önce Sayın Cumhurbaşkanımızın imzaladığı bu protokol bugün resmi gazetede yayınlanarak uygulama süreci başlamıştır. Sayın Başbakan ve kıymetli bakanlarla bu kapsamda bugün yoğun bir gündemle bir araya geldik. KKTC'de ortaklaşa yürüttüğümüz projeler başta olmak üzere siyasi ve ekonomik alandaki gelişmeleri ele alma imkanı bulduk. Başbakan Sayın Üstel ve hükümeti ile yeni Ercan Havalimanı başta olmak üzere işbirliği projelerinin öngördüğümüz takvimler çerçevesinde tamamlanarak Kıbrıs Türk'ü kardeşlerimizin hizmetine sunulması hususunda kararlılığımızı teyit ettik. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ne bürokratik süreçlerle ne de teknik sebeplerle kaybedecek bir tek dakikası yoktur. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda uluslararası standartlarda hizmet verecek yeni Ercan Havalimanı'nın pist ve terminalinin hızla tamamlanması konusu bugünkü gündemimizin başında geliyor. Çabamız Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı takvim çerçevesinde yeni terminal binasının 20 Temmuz'a kadar hazır olacak şekilde yetişmesi yönündedir.
Kıbrıs Adası'nın en büyük havalimanı KKTC'nin cazibe vitrini olacak bu önemli yatırımı en kısa zamanda Kıbrıs Türk'üne kazandıracağız. Bununla birlikte KKTC'nin enerji arz güvenliğini kalıcı olarak sağlayacak ve kesin çözüm olacak enterkonnekte enerji sistemi, Kıbrıs Türk'ünün temsiliyet mührü Cumhurbaşkanlığı ve Cumhuriyet Meclisi yerleşkesi projesi ve bir diğer önemli ortak çalışmamız olan Derinya Sosyal Konut Projesi gibi önemli kalkınma işbirliği konuları da gündemimizde yer almaya devam ediyor. Bunun yanı sıra birçok sağlık alanında, başka alanlarda projelerimiz söz konusu. Hepsini bu önümüzdeki dönemde ele almaya, yerinde saha ziyaretleriyle ve heyetler arası görüşmelerle müzakere etmeye devam edeceğiz. Kıymetli basın mensupları, milli davamız Kıbrıs meselesini de ele alarak Cumhurbaşkanı Sayın Tatar'ın ortaya koyduğu vizyona ülkemizin tam desteğini bir kez daha yeniledik bu görüşmelerde. Kıbrıs'ta bir çözüme ulaşılabilmesi için Kıbrıs Türklerinin özden gelen hakları olan egemen eşitliklerinin ve eşit uluslararası statülerinin teyit edilmesinin gerekliliği konusunda görüş birliğimizi ortaya koyduk. Adada bugün iki eşit halk, iki eşit devlet vardır. Her ne kadar bazı çevreler bunu görmezden geliyor olsalar da. Ancak ve ancak bu gerçek etrafında şekillenen bir çözüm adil, kalıcı ve sürdürülebilir bir çözüm olabilir. Adada varılacak çözümün bölgesel açıdan da son derece olumlu etkileri olacağı aşikardır. Bu yöndeki samimi ve yapıcı gayretlere KKTC ile birlikte olumlu cevap vermeye her zaman hazırız. İşbirliğimizi gönüldaşlık temelinde çözüm ve kalkınma odaklı bir anlayışla güçlendirmeye devam edeceğiz. Bu duygularla Başbakan Sayın Ünal Üstel'e ve heyetine ziyaretleri için teşekkür ediyor. Kuzey Kıbrıs'a bir kez daha muhabbetlerimi iletiyorum. Buyurunuz Sayın Başbakan.
Sayın Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Yılmaz, kıymetli hazirun, değerli basın mensupları, ekranları başında bizleri izleyen, dünü bir, yarını bir, ortak kaderi paylaşan tek milletin evlatları, sevgili kardeşlerim. Sözlerime başlamadan evvel Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız ve değerli ekibine, şahsıma ve ekibimize göstermiş oldukları misafirperverlikten dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli basın mensupları, gerçekleştirdiğimiz görüşmede enflasyondan kaynaklı sıkıntıların aşılması konularını da ele aldık. Bu noktada Türkiye'mizin tam desteğini almaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Sağlanacak ek desteklerle halkımızı enflasyona ezdirmeden onların refah seviyelerini korumak için her türlü katkıyı yapacağımızdan kimsenin kuşkusu olmasın. Ayrıca daha önceden açıkladığımız gibi İlk Evin konut kredileri gibi gençlere yönelik desteklerimizi de adaya döner dönmez başlatıyoruz. Özel sektöre, sanayiye, tarıma ve hayvancılığa sağlanacak hibe ve kredi destekleri konusunda da anavatanımızdan ciddi bir destek sağlamış durumdayız. Değerli basın mensupları, tüm bu projelerin gerçekleşmesi, halkımızın ihtiyaç duyduğu işlerin ve icraatların zamanında tamamlanması, uzun soluklu vizyoner projelerin hayat bulması ancak siyasi istikrarla olmaktadır. Gerçekleştirdiğimiz tüm görüşmelerde karşılıklı şekilde siyasi istikrarın sürmesi ve istikrarın korunması konularına vurgu yaptık. Buradan Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız yanında açıkça vurgulamak istiyorum. Hükümetimiz istikrarlı bir şekilde görevinin başındadır ve istikrarlı bir şekilde görevinin başında olmaya da devam edecektir. İmzaladığımız mali ve iktisadi işbirliği protokollerin gereklerini hayata geçirmeye devam ediyoruz. Anavatan Türkiye hükümetiyle uyum içerisinde karşılıklı sevgi, saygı ve güvene dayalı ilişkilerimizi en üst düzeyde sürdürüyoruz. Halkımızın ihtiyaç duyduğu büyük projelerin hayata geçirilmesi önceliği olmayanlara ve istikrarsızlıktan beslenenlere asla prim vermeyeceğiz. Değerli basın mensupları, Sayın Cumhurbaşkanımız Ersin Tatar ve Türkiye Cumhuriyeti hükümetleriyle ortak geliştirilen iki devletli çözüm vizyonunu da hükümet olarak tam destek vermeye devam ediyoruz. Uluslararası alandan Anavatan Türkiye'nin de büyük desteğiyle tıpkı diğer devletler gibi devletimizin hak ettiği şekilde dünyadaki yerini alabilmesi için canla başla çalışıyoruz. Gerek Türk Cumhuriyetleri ile, gerek İslam devletleri ile, gerekse Avrupa ülkeleri ile ilişkilerimizi geliştirmeye devam ediyoruz. İnanıyorum ki ortaya koyduğumuz bu çaba karşılığını verecek ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti ve halkı dünyada hak ettiği yeri alacaktır.
Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcım, değerli basın mensupları, sözlerime son verirken ihtiyaç duyduğumuz her alanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkına ve hükümetimize vermiş olduğunuz desteklerden dolayı başta Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere şahsınız ve tüm hükümetinize en kalbi duygularla halkım ve şahsım adına teşekkürlerimi sunuyorum. İki devlet, tek millet olarak yolumuza devam ediyoruz. Sizinle birlikte ve istikrar içinde geleceğe güvenle ve emin adımlarla yürümeye devam edeceğiz. Bizler bir oldukça, bizler birlikte oldukça, bizler ilişkilerimizi güçlü tuttukça kimse bizi yıkamaz, birbirimizden koparamaz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Evet, teşekkür ederim.
Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı Sayın Ünal Üstel'in gerçekleştirdiği basın toplantısı sona ermiştir. Arz ederim.